Eren.
Hı?
Merhaba.
İyi ben. Camı kırıldı.
Evet, sen arabayla mı oynayacaksın?
Hı hı.
Tamam. Ben de kepçeyle oynayayım mı?
Oyna.
Tamam. Ben an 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 an. Aa, kepçeye geldin.
Şimdi kaza oldu.
Ben ben ama kum kazacağım. Kum alacağım kepçeyle, alamıyorum ama.
Bana kaldır.
Kaldırayım mı? An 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 an.
Bana şimdi traktörü bana koy.
An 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 an. Tamam, traktörün üstüne mi koyayım?
Yok burası.
Yanına mı koyayım? Hmm.
Ben burada bekleyeceğim. Sen koy.
Sen orada bekle. Tamam, ben kum kazdım ama çimento arabası yok. Nerede çimento arabası?
İşte burada.
Hmm, tamam. O gelsin o zaman. An, an.
Bu ne?
Düdüt.
Sen böyle kumarcısın.
Evet. An, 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 an. Evet. Şimdi bunu dolduralım mı?
Hı hı, doğru.
Tamam. Buradan kumu alalım böyle. An, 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 an. Çimento arabasını dolduralım. Ben ben kum doldurmaya ben kum doldurmaya devam ediyorum kepçeyle.
Aa, çarptılar. Çarptılar. Çarptılar.
Ç- çarptı mı?
Çarptı.
Kaza mı oldu?
Oldu.
Hmm, tamam.
Ben de giyiyorum.
Hadi.
Oo.
Dur, ben kum doldurmaya devam edeyim. An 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 an. Tamam. Birazcık daha doldur.
Yok o değil, o değil. Bundan koyacaksın.
Nereye koyacağım? Bana bir göster.
Bunu da, bunu.
He, tamam. Tamam. Şöyle dolduralım. Buraya mı?
Hı hı.
Tamam.
Büyük büyük o.
Büyük. Tamam. Orada bir kepçe daha var. Sen de doldur istersen.
Hı, ben de tutacağım.
An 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 an. Nerede o? Buradaymış. Dur sana şöyle çevireyim. Bir saniye. Geri geri de gelsin.
Hı? Şimdi orada
Evet. Geri geri gelsin.
kazıldı.
Düt düt.
Kazıldı.
Kaza mı oldu? Hadi onu düzeltelim.
Nino, Nino. Polis serda.
Ben kepçeyle düzeltirim onu.
Ama sen düzeltmeyeceksin. Ben de değil.
Sen mi düzelteceksin? Tamam, hadi düzelt. Hadi bakalım. Oh, düzelmedi mi?
Hı hı.
Tekrar deneyelim.
Şimdi polis çağıracaktık.
Tamam, polis çağıralım. Şimdi tekrar dene bakalım.
Şimdi olmaz. Şimdi şimdi polisi çağırmayacaktık.
Polisi mi çağıralım?
Hı?
Tamam, çağıralım. Hadi polis gelsin o zaman.
Nino, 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 Nino.
Geliyor mu? Hmm, polis geldi. O düzeldi.
Güzeldi.
Evet.
Sen bundan kumar.
Evet. Hadi.
Polis de park oynasın.
Oo, düş, düştü mü?
Düştü.
Şu birazcık şöyle yanaşsın çimento kamyonu. Hadi sen doldur.
Yok. Ben şimdi polisi alayım.
Polisi kepçeyle mi aldın?
Hı hı.
Nereye götüreceksin?
Şimdi, şimdi hastaneye götüreceğim onu.
Hastaneye.
Bak. Götürdüm.
Ben kum doldurmaya devam edeyim. Ben beton kamyonunu getiriyorum Eren. Önce çalıştırayım.
Ben de götürdüm.
Evet, geliyor. Çalıştırdım. Düdüt, çekilin yoldan.
Çekin yoldan.
Çekil yoldan kırmızı araba. Kırmızı araba çekil yoldan.
Bu benim kırmızım.
Oo, kaza yapacağız ama kırmızı araba. Aa, oo. İkisi de devrildi Eren.
Bunu çabuk
Ben kepçeyle geleyim, kurtarayım ikisini de. Sen sen mi kurtardın mı?
kurtardı.
Hmm.
İşten de biz. Onu sevdi. Bunu sevdi.
Onu sevdin mi?
Hı?
Onlar arkadaş mı oldular? Aa, kaza oldu.
İşte.
Havada mı çarpıştılar?
Şimdi, şimdi bacağım ağrıyor. Bacağım ağrıyor.
Bacağı mı ağrıyor?
Hı hı.
Getir bakalım. Kep şu çimento kamyonunu. Evet, kırmızı araba da çok güzelmiş. Gel bakalım. Aa, ama kırmızı araba hep çarpıyor. O çok hızlı gidiyor galiba. Hızlı gidince de hızlı gidince de hep bak traktöre de çarptı. Kaza oldu. Yavaş gitsin birazcık. Kurallara uysun.
Ben kız oldu.
Birazcık kurallara uysun ama.
Kız oldu.
Eren.
Hı.
Neredesin?
İşte buradayım.
Hmm, buradaymış. Ben geri vitese takalım.
Kız oldu. İşte sonra gidelim.
Evet.
Hadi işte gidelim.